Ben üç ayda veya altı ayda bir Google'a e-mail atarım. Lütfen benim hakkımda topladığınız bütün bilgileri silin.
Öyle mi?
Tabii bunu yapabiliyorsunuz. Bu sizin kanunen hakkınız. Ve bunu Google buna hayır diyemiyor.
Bu Google, Google, Google aramalarda siliyor mu?
Tabii hepsini siliyor. Çünkü bakın ben size bir örnek vereyim. Biz hani forenzik olarak, e, adli bilişim olarak bu bilgileri kullandığımız için e, Google Take Out diye bir sistem var.
Evet.
Take Out. En son baktığımda elli yedi kategoriydi. Şimdi artmış olabilir. elli yedi kategoride Google Android telefonu olan herkesten bilgi topluyor. Bakın elli yedi kategori. Ve bunların içerisinde lokasyon bilginiz, bunun içerisinde işte search bilgileriniz, sizin arama bilgileriniz, bunun içerisinde fotoğraflarınız, bunun için bir sürü bilgisi, bilginiz var. Ama elli yedi kategoride, e, geçen seneki bilgiyi söylüyorum çünkü en son o zaman analizini yapmıştık. Bilginizi topluyor. Ve sizin bir e-mailinize bakıyor bu.
Bunları
Mesaj attığınızda siliyor. Şimdi benim öğren-, öğrencimin yaşadığı ve birden aydınlanma yaşadığı bir olay söyleyeyim. Telefonu var. Telefonu otuz iki gigabaytlık bir telefon. Ve bu öğrenci, ben dedim hani Google Takeout'unu alır mısın? Aldı. Karşısına yüz seksen beş gigabayt data çıktı. Ben sorduğumda niçin böyle? Dedi ki ben dedi iki bin, iki bin birden mi iki bin ikiden beri Google sistemlerini kullanıyorum dedi. iki bin birden beri toplanan datası yüz seksen beş gigabayt.
onu gönderiyorlar mı size?
Tabii iste-, isterseniz gönderiyorlar.